Herkese merhaba. Ben Baran. Çok uzun bir süre sonra YouTube videosu çekiyor olmaktan dolayı çok mutluyum. Yaklaşık bir yıllık bir ara, hatta 2 yıllık bir ara vermek durumunda kalmış olmam maalesef benim elimde olan bir durum değildi. 3 sebebi var bunun. Bu video o sebepleri size açıklayabilmek adına çekilmiş bir video. Birinci sebep Sakarya'ya taşınmış olmam. İkinci sebep büyük bir ameliyat geçirmiş olmam. Ve son ve en önemli sebepse internet imkanımın İstanbul'daki kadar geniş olmaması. Bu videoda ne ameliyatı olduğumu, neden yaklaşık 2 yıldır olmadığımı anlatacağım. Öncelikle eğitim hayatımda bazı kararlar alarak bazı adımlar attığım için uzun süre kendim bile sosyal medyaya girmedim. İkinci olarak Aralık ayında sırtımda bulunan bir rahatsızlık yüzünden ciddi bir ameliyat geçirmek zorunda kaldım 2023 Aralık ayında. Daha sonrasında da eğitim faaliyetlerimin verdiği yoğunlukla ve iyileşme sürecimin de getirdiği ağırlıkla video çekemedim. Ve Sakarya'da maalesef bulunduğum dairede internet altyapısında problem olduğu için video çekme imkanım çoğu zaman olmadı. Bu sebepten uzun süredir aranızda değildim. Ama artık elimden geldiğince iyi videolar çıkarmaya çalışacağım sizler için. Araştırma videoları gelecek. Günlük vloglar gelecek. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı birçok video planım var. Ve sizlerle çok güzel haberler de paylaşacağım. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.